Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde evde, okulda yaşayabileceğimiz acil durumlar ve bu acil durumlarda neler yapmalıyız ve acil, hangi acil durum numara, telefon numaralarını aramalıyız? Bu konularda bilgilendirme yapacağım. Okulda, evde dikkatsizlikten, kurallara uymamaktan veya acele etmekten bazen kazalar veya acil durumlar meydana gelebilir. Koşarken çarpışma, düşme sonucunda yaralanmalar, bir yerimizin kesilmesi, hastalık nedeniyle ateşlenmeler, bayılmalar, yangın çıkması bu acil durumlardan bazılarıdır. Böyle bir durumda karşılaştığımızda korkmamalı ve telaşa kapılmamalıyız. Okulda acil durumlarda karşılaştığımızda sakin ve telaşsız davranarak sınıf öğretmenimize veya nöbetçi öğretmene haber vermeliyiz. Gerekmedikçe yaralıyı yerden kaldırmıyoruz. Evde acil bir durumla karşılaştığımızda hemen büyüklerimize haber vermeliyiz. Çarpışma, düşme sonucundaki yaralanmalar, bir yerimizin kesilmesi, bir yerimizin yanması gibi durumlarda ise yüz on iki acil servis numarasını hemen aramalıyız. Hırsızlık, kaybolma, tehdit edilme, şiddet gör-, görme gibi durumlarda yüz elli beş polis imdatı ya da yüz elli altı jandarmayı arayarak yardım isteyebiliriz. Evimizde herhangi bir sebepten kaynaklanan yangınla karşılaştığımızda sakin olmalıyız. Büyüklerimize haber vermeliyiz. Eğer evde yalnızsak evden dışarı çıkmalıyız. Güvenli bir yere çıktığımızda yüz on numara, itfaiye numarasını aramalıyız. Bulunduğumuz ortamda gaz sızıntısı, yangın, patlama gibi acil bir durumla karşılaşırsak çıkış tabelalarını takip ederek çıkış kapılarından veya yangın çıkışlarından bulunduğumuz yeri terk etmeliyiz. Güvenli bir bölgeye geçip yetkililerin yönlendirmelerine göre hareket etmeliyiz. Herhangi bir acil durumda ulaşabilmemiz için aile büyüklerimizin telefon numaralarını ve evimizin adresini ezbere bilmeliyiz. Peki hangi tür kazalarla karşılaşabiliriz? Evde, okulda, sokakta dikkatsiz davranışlar sonucu başımıza birçok kaza gelebilir. Kazaları önlemenin en önemli yolu kurallara uymak ve dikkatli davranmaktır.
Kazalardan korunmak için çeşitli tedbirler alabiliriz. Ne olabilir bu tedbirler peki? Yanıcı, patlayıcı maddeler, kesici aletlerle oynamamalıyız. Elektrikli aletleri yanlış kullanmamalıyız. Yüksek yerlere tırmanmamalıyız. Tehlikeli yerlerde oyun oynamamalıyız. İçinde ne olduğunu bilmediğimiz hiçbir maddeyi koklamamalı, onlara dokunmamalıyız. Ne olduğunu bilmediğimiz maddelerin tadına bakmamalıyız. Bu maddeler zehirli olabilir. Tek başımıza havuza, göle veya derelere girmemeliyiz. Okul koridorlarında, merdivenlerde ve ıslak zeminlerde koşmamalıyız. Oyuncaklarımızı ortada bırakmamalıyız. Halı, paspas gibi eşyaların kaymaması için önlemler almalıyız. Çevremizde meydana gelen kazalarda hemen bir büyüğümüze haber vermeliyiz. En kısa sürede bir sağlık kuruluşuna mutlaka gitmeliyiz sevgili öğrenciler. Şimdi bunlar kazalarla ilgili, trafikte ya da evde, okulda karşımıza gelebilecek kazalarla ilgili doğru yanlış cümleleri yapalım. Bakalım ne ölçüde biliyoruz. Ben şimdi size koyuyorum. Evet, videoyu durdurup siz defterinize yapabilirsiniz. Ve daha sonra benimle tekrar çözebilirsiniz. Trafik işaret ve levhaları güvenli bir trafik ortamı sağlar. Doğru. İnsanların karşıdan karşıya güvenli bir şekilde geçmeleri için yolun belirlenmiş bölümüne yaya geçidi denir. Doğru. Karşıdan karşıya geçerken önce sola, sonra sağa, sonra tekrar sola bakarak yol boş ise geçmeliyiz. Doğru. Trafiğin düzeni ve güveni için konulan kurallara trafik kuralları denir. Doğru. Tarihi geçmiş gıdaları tüketmek zehirlenmelere neden olabilir. Doğru. Pencereden sarkmak eğlenceli bir davranıştır. Hayır, yanlış bir davranış. Köylerde polisin görevini itfaiye yapar. Hayır, jandarma yapar. Bu da yanlış. Güvenliğimizi tehdit eden bir kişi olduğunda yanından uzaklaşmalı ve bağırarak yardım istemeliyiz. Doğru. İsim, adres, fotoğraf gibi özel bilgilerimi internette paylaşırım. Hayır, yanlış. Kişinin yaşıtları tarafından kendilerine benzer şekilde davranmaya zorlanmasına akran baskısı denir. Doğru. Evet, şimdi boşluk doldurma çalışması yapalım sevgili öğrenciler. Bisikletimizi nokta nokta gibi güvenli yerlerde kullanmalıyız.
Ne gibi yerlerde? Bisiklet yolu gibi güvenli yerlerde kullanmalıyız. Bisiklet yolu da kullan. Bisiklet, paten, kaykay gibi araçları kullanırken dizlik, dirseklik ve ne takmalıyız? Kask takmalıyız. Kask takmalıyız. Deprem olmadan önce evlerimizde ne hazırlamalıyız? Deprem çantası hazırlamalıyız. İnternette yaptığım her şeyi nokta nokta anlatırım. Kime? Tabii ki ailenize anlatmanız gerekir sevgili öğrenciler. Aileme anlatırım. Orman kenarından geçerken ormanda bir yangın görürsek nokta nokta numaralı telefon aramalıyız. Orman yangınları yüz yetmiş yedi nolu orman yangınları ihbar telefonuna bildirmeliyiz sevgili öğrenciler. Kazalar genelde nokta nokta bilgisizlik sonucu oluşur. Dikkatsizlik ve bilgisizlik sonucu oluşur. Dikkatsizlik ve bilgisizlik sonucu oluşur. Trafik işlerini yürüten emniyet görevlisine trafik polisi denir. Trafiğin düzenli bir şekilde işlemesi için konulan kurallara trafik kuralları denir. Elektrikli aletleri ve prizlere ıslak elle dokunmak elektrik çarpmasına neden olur. Elektrik çarpmasına neden olur. Kaza ya da yaralanmalarda soğukkanlı davranılmalıdır. Yani telaşa kapılmadan hareket ediyoruz. Evet, devam ediyoruz. Aşağıdaki hangi öğrencinin davranışı yanlıştır? Ali, salıncakta ayaktayken daha hızlı sallanıyorum. Veli, kaydıraktan önümdeki arkadaşım inmeden kaymam demiş. Şinasi, salıncakta çok hızlı sallanmam demiş. Burada Veli ve Şinasi doğru davranışlarda bulunmuştur. Ali'nin davranışı yanlıştır sevgili öğrenciler. Çünkü salıncakta ayakta sallanılmaz. Parkta oynarken topumuz yola kaçtığında aşağıdakilerden hangisini yapmamız en doğru davranış olur? Hangisi en doğru davranış olur sevgili öğrenciler?
Hızlıca topu koşup topu almalıyız. Yoldan geçen arabalara dikkat ederek topu almalıyız. Yeni bir top almalıyız. Ne yapıyoruz? Yoldan geçen arabalara dikkat ederek topu alabiliriz. Aşağıdaki verilen telefon numaraları hangi kurumlara aittir? Yazalım isterseniz. yüz on itfaiye, itfaiye, yüz on iki ambulans, yüz elli beş polis, yüz yirmi iki pardon yüz on iki ambulans, yüz yetmiş yedi orman yangını. Evet, bunları da bu şekilde yapabiliriz. Devam ediyorum sevgili öğrenciler. Aşağıdaki davranışlardan hangileri kazalara yol açabilir? Bakalım. Hangi, çocuğun hangi davranışı kazaya sebep olabilir? Evet, açık logar kapağı kazaya sebep olabilir. Balkon kenarına konan saksılar düşüp kazaya sebep olabilir. Evet, küçük çocukların ocağa yaklaşması bir kazaya sebep olabilir. Yola topla kaçmak kazaya sebep olabilir. Çocukların prizle oynaması kazaya sebep olabilir. Bakın burada çocuklar kibrit çöpüyle oynuyor. Ateş çıkabilir. Tehlikeli bir durum oluşabilir. Elektrik prizleriyle oynayan çocuklar kazaya sebep olabilir. Ateşle oynayan çocuk kazaya sebep olabilir. Bakın bıçakla oynayan bir çocuk var. Çok yanlış. Kazaya sebep olabilir. Şimdi doğru yanlış cümlelerimiz var sevgili öğrenciler. Hangi ifade doğru, hangisi yanlış buna bakalım. Kazaları önlemenin en önemli yolu kurallara uymaktır. Doğru. Yangın çıktığında yüz on iki numaralı telefonu aramalıyız. Hayır. yüz on iki ambulanstır. Yangın çıktığında yüz on ararız. Yanlış. Kazaları önlemek için kesici aletleri evden çıkarmalıyız. Yanlış. Dikkat etmemiz lazım sadece. Kanayan yaralar bir kez bir bez ile sıkıca bastırılmalıdır. Doğru. Kanamayı durdurmak için. Dikkatli olursak başımıza hiç kaza gelmez. Doğru. Dikkatsizlik kazalara sebep olur zaten. Bugünkü dersimiz bu kadar sevgili öğrenciler. Videoyu beğenip yorum yapmayı, kanalıma abone olup bildirim zilimi açmayı unutmayın. İyi günler diliyorum.